HaberAll YouTube kanalından herkese mutlu günler. Bilindiği üzere 31 Temmuz'da Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri oturumları yapılan 2022 KPSS sınavı, ismi geçen yayın evinin yazdığı sorular ile aşırı düzeyde benzer olduğundan Eğitim ve Bilim Gücü Sendikası ve daha sonra diğer mercilerin olayı yargıya taşımalarıyla iptal edilme yoluna gidildi. Eş zamanlı olarak sınavda herhangi bir sorun bulunmadığını açıklayan ÖSYM'de Başkan Halis Aygün, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile görevden alınarak yerine Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy getirildi. Son olarak yapılan güncelleme ile birlikte 2022 KPSS sınavının Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri oturumları 18 Eylül 2022 tarihinde, 2022 alan bilgisi oturumlarının 24-25 Eylül 2022 tarihinde, 2022 ÖABT sınavının 2 Ekim 2022 tarihinde, 2 Ekim 2022 tarihinde yapılması planlanan 2022 KPSS ön lisans sınavının ise 9 Ekim tarihinde yapılmasına karar verilmiştir. Bundan sonra böyle bir olayın ülkemizin başına gelmemesini temenni eder, güncellenen tarihi ile sınava girecek bütün arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Kanalımıza abone olarak bize ve kendinize destek olabilir, bundan sonraki gündemleri kanalımızdan takip edebilirsiniz.